Merhaba. Ben Tuna. Selamun aleyküm. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bugün Roblox oynayacağız. Roblox oynayacağız. Ne oldu oğlum? Lan ne oluyor? Me Mega hayatta kal. Ben ne oynayacağımı biliyorum. Gökkuşağı Arkadaşları ama iki. Güzel bir abone gelsin. Ya da like. Karakterimi değiştirdim arkadaşlar. Kanka bu niye gitmiyor? Oğlum gitsene. Arkadaşlar niye gitmiyor bu? Dur lan, bug mı geldi oyuna? Tamam. Doors oynayacağız. Dur lan yeni gireyim. Amin inşallah. Kanka bu niye oluyor?
Olmuyor.
Durun. Arkadaşlar bir sıkıntı. Çık Roblox'tan. Gir Roblox'a. Sıkıntı oluştu. Pardon. seksen iki like'ı var. Kanka açıl. He tamam. Girdik. Zıplama yok. Bakayım neyle eğiliyor. E ile eğiliyoruz. Yani C ile. B ile de kutuya gidiyoruz. Okey. Julian Boverti. Ben İngilizce bilmediğim için her şeyi sallayacağım.
Neden? <laughs>
Kardeşim yeni geliyor.
Olmaz olmaz. Aa! Sen.
Arkadaşlar iki yüz bin like gelirse
Ne? Hayır.
Minecraft'ı bitireceğim.
Hayır.
Bir de kardeşimle.
Hayır.
Bir de ağlarken. Anne.
Hey!
Hadi bakın. Kardeşim Gamasita. Oha lan, görüntü çok iyi. Ben de sizinle birlikte yeni oynuyorum. Ben neredeyim oğlum?
Okumuyorum. Çok İngilizcem yok. Kanka ben neredeyim? Arkadaşlar. E, artık Roblox'ta benim Bacon karakterim. Karakterim bak şimdi. Monster yok sayısını. What the hell no.
Ve <laughs> Bok.
Kardeşim yine ağladı. İstediği şarkıyı açmadığı için annem. Bu arada kardeşim bir geçmiş olsun alayım. Hasta oldu. Artık kekeliyor. Geçmiş olsun alayım.
Yo. Yo.
Dur dur. Bakayım ne oluyor. Düğmeye bastı. Oh shit. Birisi daha var. Mor canavar. Aa ben bu oyunu oynadım bir kez şey. Hocam karlı bir yerde mor canavar.
Ama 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 tuttum yok ben buraya.
Tabi tabi korkmazsın. Şimdi arkadaşlar ben bu oyunu oynadım ama bitiremedim. Böyle mantar gibi bir şeyler var. Elim böyle olsun. Arkadaşlar oraya gitmeyin. Oraya giden ölür. Abi ne oluyor? Kanka mantarlar yok. Lan. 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 Arkadaşlar görün çok iyi. Kardeşim çıkar mısın önümden? Abi canavar mı geliyor? Mantarlar nerede oğlum? Ha. Gir. Ha bak o kıza elindeki. Kanka nereye götürüyoruz ama bilmiyorum. Bu arada aletleri de Allah rahmet eylesin. Oha lan soru yüzebiliyor. Lazer etki. O arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ee, orada bir Türkçe bir şey yazıyordu.
Evet.
Bu ne oğlum? Ben hiç mantar alamadım. Aa!
Fotoğraf. Neden?
Öldük.
Evet Tuna.
Öldük.
Evet.
Başardık, oyunu bitir.
Ya.
Arkadaşlar tabii ki de buraları siz nasıl gidiyorsunuz anlamayın.
Evet.
One, two, three, four.
Oy.
Arkadaşlar
Biz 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 öldük ama.
biz öldük ama. Hayır, hayır vurma, vurma, vurma.
Olmuyor.
Uy. Ha! Ah! Ah, tamam, tamam, tamam.
Wait. Ba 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 ba
Ne dediğini anlamıyorsun.
ba ba ba.
Evet, gidiyoruz. Kamilap kop. Paket akadaz. Kamilap kop. Anikatakaz. Kamilap kop. Bir de dur. Buraları izletmeyeceğiz.
Tamam. Bak.
What the fuck in the world are you?
Bak bu.
Andan.
An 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 an.
Bir de şunu yapsana. Andan dan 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 dan.
Ne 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 ne
Evvel tane para kazma.
El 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 el
Sus evvel. Enerji. Tam dur.
Taş.
Evet arkadaşlar, bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi içeri girmeyin yazıyordu.
Basmadım.
Arkadaşlar sanki bir tane daha canavardı mor. Ama var var.
Bu ne?
Neden başka?
Ama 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 ü ü ü ü ü üç ne ne var?
Arkadaşlar bunların videosunu izlerim. Gerçek mi? Hesabım çalındı. Şaka. Aa, işte bakın arkadaşlar ben buna mantar diyorum. Canım mantarım. Man Kardeşim oraya niye gidiyorsun?
Oy. Son anda kaçtım. Abi çok zor oyun. Siz öyle kolay bakmayın. Aha. Kanka bunları nereye koyuyoruz? Ama bunların içine giriliyor mu? Giriliyormuş. Kanka bu ne?
Mıt mıt.
Ah. Abi birisi öldü. Abi ben hep burada durmak istiyorum. Abi çok zor. Bir tane daha bulduk. Üç tane. Ölmemek için sabırla bekliyorum. Burada bir şey var. Abi bunları nereye koyacağız? Ha, o, acaba turuncu canavar var mı? Oğlum çok zor. Bunları nereye koyacağız? Canavar kör. Mutluyum. And please. Unplace mı? Arkadaşlar burası şey değil mi lan? He, biz buraya geldik bakacaktık tam da öldük be. Yani burayı biliyoruz lan.
Bak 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 bak.
Arkadaşlar.
Artık Barbie oldum bak. Üstüm Barbie.
Abi canavar orada mı? Abi ben yokum. Ba.
Sıppa sıppa sıppa.
Aa dur, şuna biniliyor mu?
Bir.
Oha biniliyor. Woohoo! Arkadaşlar buna biniliyor. Bura niye kapandı? Arkadaşlar tıkalı kaldık. Aa. Oh. Kurtulduk. Tamam şuraya inelim. Abi bura çok güzel. Vay, her şeyi görebiliyorum anasını satayım.
Hadi Tuna ya.
Kanka orada bir şeyler var ama izin vermiyor bakalım. Kanka izin verir misin? Biz şöyle gidelim. Ha, buna veriyoruz. Okey okey. Ha, bunun içinde bir şey var mı? Ben hemen alayım. Abi. Çok tedirgin. Arkadaşlar çok tedirginim. Çıksaydı böyle bir korkuyorum.
Tamam.
Jumpscare tamam, çok da korkunç değil de ölmekten korkuyorum.
Neden?
Legals mı? Kanka. Hayır.
Öldüm.
Başka oyuna giriyoruz evet.
Be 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 bilmiyorum ama.
Şimdi hırsız mı polis mi? Abi ben hep hırsız olurum.
Ben de.
Ve senin... Hadi bakalım. Kaçmaya çalışacağız. Sağ ol abi. Allah. Kaç. Lan.
Lan alamıyor muyum? Siz öldünüz oğlum. Siz öldünüz. Abi biz burada takılı kaldık. Heh. Abi kartı ben almamış mıydım? Lan biz burada takılı kaldık. Buranın mı? Lan biz burada takılı kaldık. Abi kapıyı nasıl açacağız? Abi kapıyı nasıl açacağız? Açın ulan kapıyı. Kanka buralarda bir yerde kart olması lazım. Bu ne oğlum? Aç artık kapıyı. Kanka kapıyı açmazsan senin